Bakayım. Böyle doğal güzellikle olmuyor. Herkes bir şey yapıyor.
Ne yapayım?
Dur. Masraf etme, ben sana yapacağım.
Tamam.
Hazır mısın? Tokanı alabilir miyim?
Evet.
Al tokanı hayatım. Aldın mı?
Evet.
Bırak kendini. Bırak kendini bana. Tut şunun ucundan.
Neyi?
Tut bak, tut tut. Tut tut, korkma.
Evet.
Hadi. Hadi geçiyor mu?
Tanju Allah aşkına.
Geçmiyor mu? Geçir geçir.
Nasıl duracak mı bu?
Geçirdin mi? Geçirdin mi yüzünden? Şimdi yaklaşır mısın? Bir, iki, üç. Estetiğin harikası.
Ay, e, Tanju emin misin? Yapıma sorayım ama böyle oynayabilir miyim? Oldu mu? E, tamam biz çıkıyoruz o zaman hadi Nişantaşı'na. Canım benim, görüşmek üzere, sağ ol. Yani beğendim ya, bu kadar masrafsız.
Beğendin mi? Masrafsız.
Oldu, iyi günler.
Hele yandan gör, yandan gör.
Dur, Louis, Louis Vuitton çantamı da alayım.
Aynada bak yandan.
Annemden kalma. Hadi görüşürüz canım benim. Allah canına, bu ne?